Bence. Böyle bir bakayım. Burada bir şey var sanki derken. Lan vallahi yedi altmış iki silah buldum. Allah Allah. Kanka özür dilerim. Çok çok öz yok. Kanka ne oluyor lan? Nasıl bir oyun? Eskiden şey
Çıkıvermedik diye.
Adam sıkıntılı biraz abi, dikkat et. Abi onun arkasına gelme. Ben bunun arkasına gel. Ah be abi demiştim ya.
Geleceğim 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 geleceğim.
Ah.
Yo yo gerek yok kardeşim ya.
Soldan abi bu adam hile.
Hile hile aynen hile.
Ya sis kötü oldu, göremiyorum adamı.
Hile. yüz dört Böyle güzel oldu ya.
Bomba geldi.
Sola geldiler.
Sen görüyorsun ama ben de ses kasıyorum. Vurdum.
Hadi.
Abi çok iyi maç ya.
Yemin ediyorum efsane vurdum, adam düşmedi.
Kafadan silah
Aha vurdum, düşmedi. Oh my shit! Oh my god, Allah'ım o neydi öyle? Mert görmeliydin.
Mert izle. Mert izle.
Vallahi kafadan izliyordum.
Mert. Oğlum bir vurdum motorluyu bak, burada giderken bir vurdum, bir de şurada vurdum iki.
Nasıl bir şey? Aa gördüm. Yayın tekrarından gördüm.
Bir tane
Yakın. Gir abi lütfen. Kaç kill? Ne? Ne?
Yok. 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 Gerçekten dünyanın en iyi bombası. Net. Haberim yok. Bir kişidir diye e, atıyorum. Ve sadece bir ses duyuyorum ve şurada yok artık ya. Cidden yok artık ya. Ayak sesi. M K. Evet. sekiz x. Evet. Mezarcı. Evet. Normaldir o zaman sprey atması. Evet. Bir mezarcıysak sekiz x sprey M K'yı atarız. Oha. Ne yaptım lan? Vay. Bu nasıl spreydi? Kaç kişi düştü? Vay canına. Oğlum sen neymişsin be abi? Şimdi itiraf etmeliyim, çok güzel bir sprey transferdi. Çok güzel sprey transferdi üçü de. Oyunun sonları güzel ha. Ali araç geldi.
Ali! Bir takım daha var hala. Lan! Yine konuşturduk mu oyunculuğumuzu? Yukarıda hala adamlar var. Düştü birisi. Hadi bomba. Göster gücünü işte.
Öldü bu. Sıkıntı yok. Kili al. Çok güzel. Atlayacak bir daha atlayacak. Daha var. Daha var. Daha var. Daha var. Daha var. Düşme düşme, hiç gerek yok. Atlayacak o. Ben sürünüyorum sana.
Gir içeri.
Düşme.
Gir içeri.
Girdim ben içeri. Benim sesim gibi.
Oha, sisin içinden vurdu.
Bekle abi, bekle. Bekle kör, bekle.
Kal orada. Ayak izi verme. Kal. Sıkıntı yok. Amigo kaldır seri.
Ben kapıyı kapatacağım.
Tut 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 tut.
Cam bassam daha iyi değil mi?
Kaldır sen.
Başladı, atladı bu, atladı bu.
Kör düşme. Düşme kör.
Çok güzel. Kör dikkat et. Kör
Bana sıkıyorlar.
Yesinler bir.
dikkat et.
Çıkmayın kapıdan.
Acele etme, gösterme, gösterme, gösterme. Gösterme.
Amına koyayım, o neydi lan?
Gösterme bu ya. Yanına bu yanına direkt vuruyor.
Çok değişik duruyor lan o.
Kilimi aldım, kilimi aldım, sıkıntı yok.
Tamam.
Çıkın vurun, çıkın vurun, çıkın vurun. Vurun, parçalayın onları. Şu evin içinde, şu evin içinde parçala onları. Çıktım ben dışarı, beni vuracaklar. Gir abi, gir.
Girdim amigo, bas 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 amigo, sen bas.
Gir, içeride pusudalar. Gir abi, parçala onları. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi bir helal lan.
Aldım abi burayı.
Helal lan size. İşte bu. İşte bu.
Helal sana.
Helal. Wow. Wow, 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 wow. Bayağı iyi abi ya. Abi çok iyi ya.
Screenshot, screenshot.
Screenshot alın. Bağıra bağıra fark koyduk.
Ben bir dakika sus sus sus.
Discord'a toplan, Discord'a toplan.
Aldım bin gelecek demedim mi?
Kanka Discord'a toplan. Discord'a.